CHP Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, TBMM'ye hava savunma sistemi kurulması, sığınak başta olmak üzere tüm güvenlik zafiyetlerinin giderilerek güvenlik stratejisinin değiştirilmesi adına bir soru önergesi verdi. TBMM Başkanı İsmail Kahraman tarafından yazılı olarak yanıtlaması istemiyle verilen soru önergesinde 15 Temmuz askeri darbe girişimi sırasında TBMM binasının bombalandığı hatırlatıldı. Uçak ve helikopterlerce yapılan saldırıya TBMM'de görevli polislerin tabancalarla karşılık verebildiği, gece yarısı gelen Kalaşnikovların da yetersiz kaldığı bu güvenlik sisteminin topyekün değiştirilmesi zaruriyet kazanmıştır. Kanlı darbe girişimi TBMM'de gerçek anlamda bir sığınak olmadığını da ortaya koymuştur. Bomba atıldığı sırada TBMM Genel Kurulu'nda olan vekiller üzerinde doğalgaz borularının geçtiği bodrum katına indirilmiştir. Milletvekili odalarının yer aldığı ve 2 yıl önce hizmete giren TBMM Yeni Halkla İlişkiler binasında sığınağın hiç düşünülmemiş olması ise akıllara durgunluk verecek niteliktedir. İfadelerinin kullanıldığı önergede şu sorulara cevap aranıyor. TBMM Halkla İlişkiler Binası 2011 yılında ihale edilip 2014 yılında hizmete açılmıştır. Bu binanın ihale aşamasında sığınak konusu neden göz ardı edilmiştir? TBMM Yeni Halkla İlişkiler Binası'nın ana caddenin dibinde ve 11 katlı olarak inşa edilmesinin vekilleri açık hedef haline getirmesi nedeniyle güvenlik açısından yaratacağı büyük risk neden hesap edilmemiştir? TBMM Genel Kurulu'nun olduğu ana binada sığınak var mıdır? Varsa büyüklüğü nedir? 15 Temmuz 2016 kanlı darbe girişimi öncesinde de Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından TBMM risk haritasının oluşturulduğu öğrenilmiştir. 17 Şubat 2016 tarihinde Merasim Sokak'ta PKK'nın yaptığı bombalı saldırının ardından Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Dikmen ve Çankaya kapılarının biraz daha içeriye alınması, gözetleme kulelerinin sayısının arttırılması, harekete duyarlı güvenlik çiti ağının genişletilmesi için TBMM İşletme ve Yapım Başkanlığı'na birçok kez uyarı yazısı gönderdiği ama bu girişimlerin yanıtsız bırakıldığı bilgisi alınmıştır. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bu uyarıları neden dikkate alınmamıştır? Dikmen ve Çankaya kapıları girişinde bulunan bariyer sisteminin yenilenmesi ve bozuk olduğu öğrenilen çelik kapanların değiştirilmesine gidilecek midir? Bombalı saldırı ile yerle bir olan TBMM ziyaretçi kabul salonu yıkılacak mıdır? TBMM'ye savaş uçaklarıyla yapılan bombalı darbe girişiminin ardından bundan sonra da gerçekleşebilecek şok saldırılara karşı uçak savarlarla bir hava savunma sisteminin kurulması düşünülmektedir. TBMM'de görevli emniyet mensuplarının ağır silahlarla donatılması ve şok saldırılara karşı kapasitesinin geliştirilmesi söz konusu olacak mıdır?